Parent. Kalani Builder Kasheli Shift Araki Kalani space. Equilibrium Kasilerin Eshetlendi. Ops 20 Ops 28.1.2 left parent Sano Sano Suit A R G K Kill Alane Kus Seskari Tick Mix slash Sessis Tick Mass Tick Mass Sessis Tick Sanu K Seskari Sanjay Surdon K K Sano Camera Sano Camera Studio Mode A R The Mess G The Met K Kill Alane Seskari Tick Mix slash Sessis Tick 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 Mass Sessis Sanu Folder View Builder Kalani Builder Gizli Simulari Ghost Kalani Gizli System As Room Ledger Mean Enter Mean Internet System Gizli Microphone Kalani Usual Messi Builder Melania Rash Q OneDrive dash Builder Kasheli Shift Araki The Messi Giz Kalani Builder Dash Mobile Op Studio The Messi 8 12 Op 64 Pensier Op Geisel Tam Tam Yani Durr.
Evet, yayınımıza yavaş yavaş geçiyoruz galiba.
Op 28.1
Şimdi bir yandan ben de şuradan
Samsung Tick Flutter dash Flutter Op Samsung Tick S New Sam Yeni Set dash Google Chrome dash Star Boost A P Address V Ramachu B S U D I I O O Studio Y O U T U B E L C O M S Com YouTube X the Yosu Belt YouTube X the H T T Bosh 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 Banner Senior I the Messi Menu Yardum the Messi Alash the Messi Menu the Messi Alt Menu Account The Messi Alash Tur Menu Jesse Z or Link Camly A and Bashlet The Messi Alash Tur
şuradan girelim. Canlı yayına başla.
Camly A and Dash Novicus Slice Camly A and Tour Bashlik 7 Terra Bashlik Cat Gorn Bashlik Kasi Lamailer Camly A and Lazy Say But Lamti Bashlik Shu and Camly A and Bashlik 7 Ane Kususu Directly Dedal Bashlik 7 3 link number television Larda number Erishil V number
Evet, şunu bir açalım.
Camly A and Dash YouTube Studio 0 Bethany 0 Yane Natarini Session Yazi Yane Anatari Burshaler Yazin dot dot Bol Igilama link the Messi dot Fazl Camly A and Dash YouTube Studio Dash Google Chrome Burshaler Yazin dot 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 Bolum Choxit.
Evet. Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kurumda olduğum için aynı zamanda telefonlar falan gelebilir. Şimdi yayınım umarım ulaşıyordur.
Dolum Diji Uygulama Akademisi.
Şöyle bir bakacağım.
Data Fast Virus Kamli Menu Design Tamek AR Men Al Gazal Kamli A C C H left parent M right parent Messi Sesses Claviki Does Messi M Sesses Claviki C O M Durklit left parent K right parent Does Messi Churches Kamli A Atlas Does Messi C L Gazal Kalam Lamier Clavi Kamli A Sesses Claviki C O M Does Messi Sesses left parent M right parent M C C H Claviki C O M Sesses Claviki C C H
Kurumda olduğum için aynı zamanda. Tamam. Arkadaşlar herkese merhabalar. Uygulama Akademisi kanalında hepinize selamlar, saygılar. Umarım sesim iyi geliyordur. Artık kanaldaki şu ses sorununu yavaş yavaş çözüyorum. Her ne kadar önceki ses kartımda işte kondansatörlü mikrofonlar kullansam da ondan sonra buradaki verimi tam almış değilim. Yani çünkü videolarda bazen kısık sesler falan oluyor idi. Ama zannediyorum bir de beğenmelere de bakıyorum ya da işte izlenmelere bakıyorum. Muhtemelen izlenme düşüklüğüyle son dönemde karşılaştığımın nedeni bu olsa gerek. Dolayısıyla
Does Messi K Aramic Novika Lice Benner Senior I Menu Does Messi L L
böyle bir sıkıntımız vardı. Onu da herhalde biraz biraz çözmeye başladık diye düşünüyorum.
Menu does Messi L Met Per Shayla Yazin dot dot Polar I link does Messi dot Kamli Sobi Bashlik 72 does Messi Diverse Sechenikler Bashlik 72 does Messi Kapali Kamli
Şimdi bugünün konusu arkadaşlar. Şimdi sesi kapatayım.
Kanushma Modu comma Kapali.
Evet, bugünün konusu televizyon erişilebilirliği. Peki nereden geldi bu konu onu söyleyeyim size. Bu arada ekranda da chat ekranımız var. Yansıyor. Şimdi arkadaşlarım, ben bugün bir zannediyorum Cool Blind Tech'ti galiba okuduğum yer ama birkaç yerde de gördüm. SAMSUNG erişilebilirlik anlamında yapmış olduğu geliştirmelerle ilgili bu Royal National Institute of Blind RNI, RNB'di galiba ya da RNIB'di galiba. Çok böyle yetkin bir kurum var. Ve bu kurum görme engelliler için gerçekten hani bazı sertifikasyonlar veriyor. İngiltere'de olması lazım. Dolayısıyla bu kurum Samsung'un yapmış olduğu 10 yıldır her türlü erişilebilirlik geliştirmesine televizyon anlamında ya da işte hizmetler anlamında sertifikalar veriyormuş ve en sonunda da yine böyle bir sertifikasyon, bir ödüllendirme gibi bir şey söz konusu anladığım kadarıyla. Ve bu yazıyı da okuyunca sizlerle de biraz şeyi konuşmak istedim. Televizyon erişilebilirliğinin günümüzdeki geldiği noktayı konuşmak istedim ve Samsung'daki erişilebilirlik madem bu noktadaysa acaba aranızda SAMSUNG televizyon kullanıp Türkçe olarak ki işte Voice Guide gibi şimdi bahsedeceğim bazı özellikleri var. Bu özellikler acaba Türkçe bir TTS'de kullanılıyor mu yoksa yurt dışında özel bir durum mu? Ona bir dile getirmek, konuşmak lazım.
Böyle bir yandan da bir şeyler içiyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi haberde şunu aktarıyor. Samsung'un televizyonlarında özellikle işte bu Voice Guide isminde renkleri ters çevirme gibi, sesli rehber, renkleri ters çevirme, renk körleri için yine farklı renk düzenlerini uygulayabilme, büyütülmüş metin gibi birçok özellik var arkadaşlar. Ve bu özelliklerin aslında SAMSUNG televizyonlarda halihazırda sunulması sebebiyle bu kurum tarafından birlikte tabii anladığım kadarıyla bir geliştirme ya da bir fikir alışverişi söz konusu ve sertifikasyon sistemi söz konusu. Belli bir noktaya gelindiği söyleniyor anladığım kadarıyla ve bu uzun zamandır devam ediyor. Fakat benim tabii dikkatimi çeken konu Türkiye'de bu televizyonların erişilebilirliği ilgili bir şey var. Bir hani kullanıma dair bir eksiklik söz konusu. Yani bir deneyim eksikliği söz konusu. Çünkü bir deneyim yok bununla ilgili. Dolayısıyla acaba Türkçe sentezleyici var mı yok mu çok bilemiyorum ama böyle bir haber çıktıysa muhtemelen bu televizyonlarda ilerleyen dönemde erişilebilirliği tıpkı LG televizyonlarında olduğu gibi göreceğiz. Peki, şöyle bir size hani genel bir derleme yapmak gerekirse 3 tane platform var aslında. Şimdi biri Android TV. Bunlarda en azından işte TalkBack gibi ekran okuyucuları kullanabiliyoruz. Biraz daha farklı bir deneyim olsa da ben açıkçası şeyin deneyimini daha çok seviyorum. Tabii LG'deki WebOS işletim sisteminin deneyimini daha çok seviyorum ama şimdi Samsung'da Tizen işletim sistemi var biliyorsunuz televizyonlarında ve Tizen işletim sistemli saat kullanmış biri olarak söyleyeyim. Dolayısıyla burada bir erişilebilirlik söz konusu. Bir de geçtiğimiz gün benim katıldığım Amazon ve Arçelik'in etkinliğinde özellikle Arçelik'in televizyonlarında da böyle bir çalışmanın olduğuna dair izlenimler edindim ama tabii yine siz de deneyimleyin bunları, bir bakın bakalım. Ya da bu videoyu en azından ulaştırırsanız bu tarz firmalara, bizim test etme şansımız olursa gönderirlerse size de aktarmaya çalışırız en ince detayına kadar. Şimdi tabii bu böyle olunca açıkçası televizyon erişilebilirliği de önem kazanıyor. Şimdi biz televizyon erişilebilirliği neyi aslında kullanabiliyoruz? Onu bir anlatmak lazım. Şimdi LG WebOS televizyon kullanıcısı olarak arkadaşlar, WebOS 3.5 ama tabii şu an üzeri de zannediyorum birçok televizyona geliyor. Yelda sesiyle arayüzleri kullanabilme arkadaşlar. Yani siz telefonda gezer gibi arayüzde gezebiliyorsunuz. Arayüzde gezerken örneğin herhangi bir simgeye tıklayabiliyorsunuz. İşte Netflix olsun, Amazon ki bunlar erişilebilir. Bu arada Şu ayrıma iyi varmak lazım. Televizyonun kendi erişilebilirliği ayrı, bu ekosistemde geliştirilen uygulamaların erişilebilirliği ayrı arkadaşlar. Ve LG WebOS işletim sisteminde özellikle LG tarafında kullanılan gayet hani başarılı bir deneyim söz konusu kullanıcı deneyimi anlamında. Dediğim gibi işte öğelerde gezebiliyorsunuz kumandadan, o öğelere odaklanıp onları etkinleştirebiliyorsunuz. İşte Netflix, Amazon gibi, hatta Disney Plus da erişilebilir o tarafta. Onları kullanabiliyorsunuz. Tek eksik tabi bu uygulamalarda altyazı okuma eksiği var, seslendirme eksiği var. Ama onları kullanabiliyorsunuz. Özellikle LG tarafında, muhtemelen bu Samsung tarafında da vardır belki. AirPlay desteğiyle de örneğin işte iPhone'larınızı ya da işte Screen Mirroring desteğiyle Android cihazlarınızda aktarabiliyorsunuz. Bu aktarma için ilgili menüye girip seçenekler arasında gezinme de gayet erişilebilir şekilde gerçekleşiyor. Bununla ilgili de bir deneme yapacağım ben size tabii. Bugün değil ama kafamda şöyle bir plan var. Eskiden bununla ilgili bir video çekmiştim. Fakat kamerayı televizyona tutarak çektim. Ancak yeni işte bu kanalda da şeyi paylaştım, videosunu paylaştım. Mixer altyapısı sayesinde onun Bluetooth üzerinden sesini aktarabilecek miyim? Aktarırım diye düşünüyorum. Bir bakacağım onu ve sizle de paylaşıyor olacağım. Şimdi bakalım şöyle yazan var mı yoksa devam edeceğim.
Konuşma modu com. Kusursus Messi 1. Bethany. 0. Amlik 24. Amlik is 24 cos 2020. Amlik is 0. Bethany. 1. The Messi Dezenli. Kusursus second surface second surface second surface menu the Messi alt menu dezenli nebel. Burshailer Yazin. Bol I the Messi Sobadish Session is Dekran Admin Shifter dot Session is Dekran Kuya Shaki Jelly or Sorniak. Admin Shifter dot. Link the Messi dot of Asla Kamli Sobi Tashil link the Admin Session the Messi Igilama Burshailer Yazin dot.
Teşekkürler Adnan Bey.
Konuşma modu comma Kapali.
Şimdi ekran okuyucuyu susturdum gene. Şunu söyleyeyim size. Öncelikle dediğim gibi hani biz arayüzde gezebiliyoruz. İşte böyle bir sistemde WebOS işletim sistemli bir cihaz, televizyon aldığınız zaman işte uydu kanallarını yine gezebiliyorsunuz. Uydu kanallarını gezebiliyorsunuz derken harici uydudan bahsetmiyorum. Kendi dahili uydu sistemine sahip LG televizyonlar var artık günümüzde, çok yaygın bu. Diyelim ki siz kartınızı, uydu kartınızı D-Smart olur ya da farklı bir servis olur, taktığınız zaman arayüzde rahat bir şekilde kanallar arasında gezebiliyorsunuz. İşte bu kaç şiddetinde çekiyor, yayın bilgisini o an biliyorsunuz. Televizyonun kendi ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sesli, işte internete bağlanma gibi ayarları yapabiliyorsunuz. Çok böyle verimli olmasa da web tarayıcısından web sayfalarını ziyaret edebiliyorsunuz arkadaşlar. Klavyeden yine girişlerinizi yapabiliyorsunuz ki mesela bu tarz televizyonlarda gelen akıllı TV kumandası seçenekleri var mesela LG tarafında. Onları alabilirseniz. O zaman bu sefer sesle siz yönlendirebiliyorsunuz televizyonunuzu.
Özellikle. Bir de arkadaşlar yine tam deneyimle alakalı değil ama Arçelik tarafında şeyi duydum ben. Örneğin sesli kontrol sistemiyle de televizyondaki kumandanın üzerindeki bazı kontrollerin yine yönetilebildiğine dair ya da işte o kontrollerin ne olduğunu sesli olarak size aktarıldığına dair bir takım geliştirmeler olduğunu söylendi ama ne kadar doğru bilmiyorum. Tabii deneyimleyip görürsünüz. Televizyon erişilebilirliği dediğim zaman 3 tane platformdan bahsettim. WebOS tarafı dedim. Bununla birlikte Android TV tarafı dedim ve Tizen tarafı dedim. Bunların her birinin içerisinde bir erişilebilirlik seçeneği tabii ki geliyor. Tizen tarafında da özellikle okuduğum haberde SAMSUNG tarafında bir sertifikasyon ve bir ortaklık söz konusu bu Royal National Institute of Blind oluşumuyla. Belki de bu birliktelik devam ettiği sürece ülkemize bunların etkileri olur mu, yansır mı bilmiyorum ama televizyonların erişilebilir şekilde gelebileceğini SAMSUNG tarafından da düşünüyoruz. Çünkü Samsung'un telefonları arkadaşlar gayet kullanışlı. Yani saati de gayet kullanışlı. Ben her ikisini de kullanan biri olarak söyleyeyim. Dolayısıyla televizyonun niye erişilebilir olarak hayatlarımızda yer bulmasın? Bence bunlar da karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum bu ortaklıktan. Tabii ki televizyonlara ek olarak kullanabileceğiniz işte Apple TV gibi donanımlar da var. Yani Apple TV bir televizyon olarak düşünmeyin ama mesela dijital içerikleri tüketmek artık televizyon anlayışımızı ifade etmeye başladı, tüketim anlayışımızı. Dolayısıyla bir Apple TV'de mesela bağladığınızda televizyonunuz akıllı olmasa dahi yine bir akıllı TV deneyimi elde edebilirsiniz. Ya da Mi Box mesela Android tarafında bağlayabilirsiniz. Onları da yine erişilebilir bir şekilde bağladığınızda televizyonunuza kullanabilirsiniz. Ama bana kalırsa tabii ki erişilebilirliğin tanımı gereği, erişilebilirliğin doğası gereği sistemin kendi arayüzü, yani ben televizyonu aldığım zaman harici bir kutuya ihtiyaç duymadan o televizyonun menülerinde gezebiliyor muyum? O televizyonun ayarlarını herhangi birine ihtiyaç duymadan yapabiliyor muyum? O televizyonun akıllı TV özelliklerini yönetebiliyor muyum? Bunlar çok çok önemli tabii ki. Ve o tarafta da bence WebOS işletim sistemi şu an bir adım daha öndeymiş gibi geliyor. Tabii ki o tarafta da mesela BluTV gibi şeyleri kullanamıyorsunuz mesela ülkemizde. Ya da şeyden tam emin değilim. Mesela Apple TV nasıl ona bakmadım henüz ama Disney Plus mesela çok erişilebilir arkadaşlar. Amazon deseniz gayet erişilebilir. Yani hem arayüzde gezebiliyorsunuz, Hem altyazıları işte ilgili bilgileri seçebiliyorsunuz ya da seslendirme ile ilgili bilgileri seçebiliyorsunuz. Fakat hepsinin ortak bir eksikliği dediğim gibi altyazı seslendirme oluyor. O da gelirse aslında çok rahat bir deneyim yaşanabiliyor o tarafta. O tarafı da aslında ben nasıl çözüyorum diye size söyleyeyim. Apple TV kullanarak mesela çözüyorum. Apple TV'de altyazılı bir içerik izleyeceksem Apple TV'den tüketiyorum veya arkadaşlar Android tarafında da Netflix altyazıları okuyor. Yani 3 tane zaten hani tükettiğimiz platform var. Netflix, Disney Plus ve Amazon. Buralarda gayet hani bu sistemleri kullanarak altyazıları tüketebiliyoruz. Ama tabii bu SAMSUNG televizyonlarda hep telefon aklıma geliyor ya. Televizyonlardaki şey durumu nasıl ona bir bakmak lazım. Yani hani altyazılı seslendirme olayı acaba nasıl gerçekleşiyor? Belki de işte televizyonunuzun dilini İngilizceye aldığınız zaman, henüz Türkçe desteği olduğunu düşünmüyorum ama İngilizceye aldığınız zaman belki de arayüzü sesli olarak kullanabileceksiniz arkadaşlar. Mesela Voice Guide özelliğiyle ve altyazı seslendirme gibi olaylarda kullanılabiliyor olacak. Şey enteresan tabii ki. Mesela ben tabii LG'nin erişilebilirlik seçeneklerine, engellere yönelik seçeneklerine çok detaylamasına girmedim. Genelde Voice Guide özelliğini, ses rehber özelliğini kullandığım için ama şimdi bu yazıda okuduğum kadarıyla Samsung'da mesela renk körleri için de bir renk düzeni var. Mesela az görenler için de farklı renk düzenleri var. Yani LG tarafında farklı renk düzenleri uygulanabiliyor diye biliyorum da şey o ayrıca belirtilmesi çok hoş bence. Yani hani işte renk körleri için de yine farklı ekran düzenlerinin ihtiyaca göre ayarlanabiliyor olması bence çok önemli. Günümüzde baktığımızda erişilebilirlik seçenekleri birçok cihazda gelecek gibi duruyor. Bu tabii beni memnun ediyor çünkü arkadaşlar bizim seçme şansımız olmalı. Yani erişilebilirlik artık işte engellere yönelik bir konu şeklinde algılansa da açıkçası dijital erişilebilirliğin tüm sistemlerde herkes için eşit şekilde sunulabiliyor olması önemli. Çünkü herhangi bir birey gidip televizyonlar arasında, farklı markalar arasında seçim yapabiliyorsa bu her kullandığımız teknoloji için geçerli. Biz de seçim yapma hakkına sahibiz sonuçta ve bunları da kullanabilmeliyiz. Yani ben işte LG televizyon da alabilmeliyim, işte SAMSUNG televizyon da deneyimleyebilmeliyim ya da bakabilmeliyim. Bu konuda tabii ki firmalara çok iş düşüyor ve firmalar niye bunu yapmalı? Aslına bakarsanız biraz da o çerçeveden size hani açıklama yapayım. Niye firmalar bunu yapmalı? Tabii ki firmalar kendi müşteri potansiyelini arttırmak istiyorlarsa bunu yapmaları gerekiyor. Yani hani Sonuç itibariyle herkes de buna sosyal sorumluluk gibi bakıyor ya da bir lüksmüş gibi bakıyor ama engelli bireylere sunulan, ama öyle bir şey değil tabii ki. Bu olması gereken bir konu. Yani ayrıca da işte biz bunu yaptık diye de dile getirilmesi gereken bir konu mu? Ondan da emin değilim. Zaten hani bunların olması gerekiyor. Tabii ki bu kültür her tarafta işte nasıl böyle ki haber oluyor? Çok böyle yenilikçi bir şeymiş gibi. Hani bunu tabii firmalar kullanıyorlar. Biz neye odaklanıyoruz tabii? Sonuca odaklanıyoruz. Yani orada olması gereken o sistemin herkes için eşit ve erişilebilir şekilde sunulması. Şimdi televizyon erişilebilirliğinde de bunları deneyimliyor olabilmemiz lazım. Ben biraz da bir umutlandım açıkçası. Acaba Samsung'da da bu gelir mi diye size samimi bir şekilde hem yayın açayım, hem biraz sohbet edelim, hem aktarayım diye paylaştım. Şimdi şöyle bir bakayım.
Konuşma modu comma achieve.
Bir kullanıcı etkileşimi.
Kusur the Messi Zenli does 1. Bezeni 1. Does Kusur second second Safasi Siciliano menu does Messi alt Met Shaler Yazin Both I does Messi success is Dekran Kuya Shabi Jelly Adnan Shift link does Messi Za Faz Adnan Ses does Messi Ilama at Shaler Yazin does Messi Tepki equal.
Evet, şu an bir kişi hala var. Neyse, bu videoyu sonra izleyecek olanlar için de önemli.
Konuşma modu comma Kapali.
Ben belki artık videoları da böyle canlı canlı da yapabilirim. Açıkçası OBS üzerinden de hızlı bir şekilde videoları böyle hem editleyip hem de sisteme otomatik olarak bunun tanımlanabiliyor olması da gayet hoş diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, o zaman bu videoda en azından size hem okuduğum haberden hareketle hem de dilim döndüğünce televizyon erişilebilirliğinin geldiği ya da gelebileceği noktayı anlatmaya çalıştım. Böyle yayınları yapmak istiyorum aslında gün içerisinde belki böyle okuduğum şeyleri hani sizlerle samimi bir şekilde paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi Uygulama Akademisi projesi arkadaşlar, sadece uygulama anlatımlarının yapıldığı bir kanal olsun istemiyorum. Aynı zamanda bu alandaki hem görüşlerimi paylaşabildiğim hem sizlerle haberleri de aktarabileceğim bir portal olmasını istiyorum. Arada da zaten dediğim gibi uygulama anlatımları da gerçekleşecek. Bu arada yorumlarınızı görüyorum. Yorumlarınız beni çok çok geliştiriyor arkadaşlar. Onun için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Çünkü örneğin işte ses iyi değil, ses sıkıntılı, bazı videolarınızı izleyemediğim gibi yorumları da gördüm ki bunlar benim için çok çok kıymetli. Arkadaşlar sizin geri bildirimleriniz sayesinde ben bu sistemi oturtmaya çalışacağım ki bence artık oturmaya başlıyor. Yani hani bu şekilde ben de şimdi mesela yayın yaparken kendi sesimi artık daha doğru ve daha net şekilde duyabiliyorum ki aldığım sistemde bunu gösteriyor. Peki konunun çok da dışına çıkmadan artık yavaş yavaş bitirelim. Tabii bitirirken de bunu da artık bir kısa yola <laughs> atamam lazım ama
Konuşma modu Build Kalani Builder Kashel space Hashma Builder Op Studio does Messi Op 6 Guy Tam Tam Yani Katie Bat Yeni Durdur.
şöyle yapacağım ve yayını durdurmak için Evet, ilgili menüyü açacağım. Pekala sevgili dostlarım, kendinize çok iyi bakın. İlerleyen süreçte yine anlık yayınlar açabilirim ya da planlı yayınlar açabilirim. Bunu sonradan izleyecek olan arkadaşlarım da yine güzel bir içerik şeklinde umarım değerlendirirler. Tabii ki sizlerle birlikte büyüyeceğiz, sizlerle birlikte gelişeceğiz arkadaşlar. Lütfen bu projenin iyi noktalara gelebilmesi için desteklerinizi eksik etmeyin, varlığınızı eksik etmeyin. Sizlerle dediğim gibi gelişeceğiz, büyüyeceğiz, koca bir aile olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ops 28.1.2 left parent 64 dash bit comma Windows right parent dash profile colon Simpsons Camly A dash U Bursh Yaz the Messi Tep Burt Ideal the Messi S admin shift link the Messi dot Camly dash 7 dash 7 menu the Messi Kamek AR menu Camly A C C H clavi Durklet clavi K O K the Messi C C Camly A at C C H
İyi noktalara gelebilmesi için desteklerinizi eksik etmeyin. Varlığınızı eksik etmeyin. Sizlerle dediğim gibi gelişeceğiz, büyüyeceğiz. Koca bir aile olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ops 28.1.2 left parent 64 dash bit comma Windows right parent dash profile colon Simpsons Camly A dash U Bursh Yaz the Messi Tep Burt Ideal the Messi S admin shift link the Messi dot Camly dash 7 dash 7 menu the Messi Kamek AR menu Camly A C C H clavi Durklet clavi K O K the Messi C C Camly A at C C H
İyi noktalara gelebilmesi için desteklerinizi eksik etmeyin.
C C H clavi K O M Banner senior I'm own Yeni Pelash the Messi Yeni alternative Novicacy Lice 1 O Durklet clavi K O K the Messi Aramicus Novicacy and Senior I Lice 1 O the Messi Jerry Builder Gunder Lice D the Messi Unit Banner senior I menu the Messi Alt menu alternative Sap Camly Sobit Modus Jimmy Bashlik 7 2 the Messi Diver Sachenic Camly Sobit Toshil Dinnis Link the Messi Da Fazla Bill A Gizzly Sims Kalaniki Yuxel Messi Camly A dash 2.